Selam arkadaşlar, nasılsınız? Tekrardan karşınızdayım. Ee, yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Acheron'dan sonra sıra, önceki videomu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Orada Acheron'ları atmıştık. Bugün de e, Broken Apocalypse of Dead atacağız. Yani bilinen adıyla Edge of Phantom. E, yüz doksan level sonrası girebiliyor ama yani size önerim denip girmeniz. E, şu an ben otuz altı K'yım, beni bile harcayabiliyorlar rahatlıkla. Hatta acımadan ölebiliyorum. E, Dungeon'ımıza Undead Ground'dan şuradan girebiliyoruz. Zaten teleport yeri var. Düşen itemlara bakalım, hemen göz atalım. E, Vampiric Earring niye sekiz veriyor anlamadım. dokuz verse <laughs> daha mantıklı çünkü zor dungeon. En önemlisi Critical Damage iki rune atıyor. E, P V beş atıyor. Slot Extender Highest atıyor. İşte Mirror of Observation Gold atıyor ama tabii ki bize yine atacağı biliyorsunuz ki Upgrade for Highest. <laughs> İşin şakası bir yana, e, dün buradan şey aldım. E, Çift slot Palladium Blade aldım. E, çok iyi bir drop değil ama e, hiç yoktan iyidir yani. En azından yetmiş K falan. elli, elli ile yetmiş K civarı. Burada şu buz kesmiş. Hatta bunlar Bloody Ice'deki yaratıklar değil mi ya? Bloody Ice'deki yaratıkların güçlü versiyonunu buraya getirmişler. Bunlar da Undead Ground'daki güçlü Ghoul'lar. Basmadığım bir şey var mı? Ondan sonra şurayı atlayıp direkt şu savaşçılara yönelebilirsiniz. Ben biraz vakit kaybettim, kesemedim. Bu dungeon gerçekten zor yani, hani on yedi on sekiz K hatanız varsa yapabilirsiniz ama biraz zorlanırsınız. Yani, şu üç savaş çıktıktan sonra direkt onları bırakıp zaten şu üç savaşçıya yönelebilirsiniz. üç savaş çıktıktan sonra kutu çıkıyor, dümdüz devam ediyorsunuz. E, gördüğünüz gibi benim şu an elli bir K defans gösteriyor, elli beş K atak gösteriyor ama bana hala vuruyorlar. E, bunlar sorun değil ama ileride de çok vuruyorlar. Gerçekten zor bir dungeon yani. Bakar mısın? Buradan ilk kutumuzu kesiyoruz. Bakalım ne düşecek. Mesela artı dört palladium şey çıktı. Buradan da palladium çıkıyor. Buradan bu taşa tıklıyoruz ve geri çekiliyoruz. Buradan size bir taktik göstereyim. E, buradan geri çekildiğiniz için şöyle biraz ileri gidiyorsunuz. Buradaki boss sizi kovalamaya başlayacak. Niye kovalamıyorsun? Heh, geliyor. Bu size geliyor, böyle uzağa gidebilirsiniz. Yani oradaki slotların arasında kalıp ölmenize gerek yok. Bunu kesiyoruz daha sonra. E, çok benim için event e, verimli geçiyor denebilir yani. Mesela gidip Porta Inferno'daki bossları kesiyorum. İşte yüz on M atıyor. Eğer bizim Discord'da varsanız oraya paylaşıyorum zaten neler yaptığımı, neler çıktığını. Orada diğer arkadaşlar da droplarını paylaşıyor. Oraya merak ediyorsanız katılabilirsiniz. Daha sonra şuradan kutuya force kick'le kırıp geçiyoruz. Hemen şuradaki savaşçı arkadaşımıza gidiyoruz.
Burası da biraz vuruyor ama şu an vurmuyorlar dedim. Demez olaydım. Başladılar. Vurmayın. Burayı kestikten sonra şuraya gidiyoruz. Ben burada B M'mi kapatmayı tercih ediyorum. Çünkü şuradaki slotları da çağırıyorum. E şuradan direkt şu taşa basıp boss'u da çağırabilirsiniz ama ben buradakileri kesmeyi tercih ediyorum. E, yanlış olduğu için de çıkıyor olabilirler. Belki boss'un damage'ını da azaltıyor olabilirler. Tam bilmiyorum. Ama olsun, ben yine de kesiyorum. Hem B M'mi yenilemiş oluyorum. Şöyle hemen battle modumu kapatıyorum. Bu battle modumu açıyorum. Böyle. Bu çok vuruyor. Hem de bayağı vuruyor. Öküz gibi vuruyor yani. Bu canavara dikkat edin. Zaten belli bir seviyeye geldiyseniz bu dungeonları biliyorsunuzdur. Şu an vurmuyor hayret. Şimdi vurmuyor dedim. Yarı can gider. Evet, biraz vurmaya başladı açıkçası. Warning yazısından sonra çok vuruyor. Çok H P verenden basit. Siz nasıl gidiyor arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini okuyorum ben yorumların. Cevap da vermeye çalışıyorum. E, oyundaki arkadaşlardan da destek geliyor. Belki büyük ihtimal hesabımı satmayabilirim. Zaten bu event boyunca büyük ihtimalle satmam da. Hani ilerisi için böyle karakter ismi kapalı olması daha iyi en azından. E, nickimi değişsem bile insanlar bilmez ya da hesabı sattıktan sonra alan kişi vesaire. E, burada son boss'a geliyoruz. Bu boss'un şöyle bir özelliği var. Bu boss'u e, belirli bir süre içinde kesemezseniz e, Tempus'a dönüşüyor. <laughs> Yani Tempus olunca da kesmeniz, eğer E O T B F üç yapabiliyorsanız kesebilirsiniz ama yapamıyorsanız kesemezsiniz. O yüzden zamanında ölmemeye çalışmanız lazım. Yani ölmeden kesmeniz lazım. E, ben biraz şeyi erken attım bu arada. Ölümsüzlüğü. Evasion Pot basacağım. beş yüz tane de Evasion Pot var. Şöyle yere düştüm. Evet, öldüm galiba. Evet. elli k hesap olsanız da ölüyorsunuz. Evet, sorun yok, bende Odd Circle var. Direkt burada başlayacağım. Şöyle hemen kanadımı basayım. Evet, gördüğünüz gibi kestik. Ee, Initiation'ı videoda olduğum için biraz erken bastım. Sorun değil, hemen kalktık. Zaman kaybı yaratmadık. E, son kutudan ürün çıkabiliyor dediğim gibi ama tabii ki bize çıkmayacak. E, daha sonra e, dungeon'ı tamamlamış oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi e, eğer hani çok uzun dungeon'ları sevmiyorsanız sizin için ideal bir dungeon. Eğer güçlüyseniz. Bu arada kanatı da yüz on üç level yaptım.
Gerçekten eğer hani çok uzun dungeonları sevmiyorsanız çok uygun bir dungeon. E, yapabilirsiniz on yedi on sekiz K civarı seviyede. E, izlediğiniz için teşekkürler. E, video önerilerinizi yazabilirsiniz. Siz hangi dungeonları çekmemi istiyorsunuz? Şimdi ben hemen A F T'ye gidiyorum. E, video üstüne video atacağım. Bu hafta videoya doyacaksınız. E, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.